Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Hayırlı haftalar, hayırlı kazançlar. Abi ürün 15 yıllık bir sıkma kehribar. Komple tıraşlıdır. Orijinal rengidir. Muazzam bir hamura sahip. 11,5 milime 12 milim ölçülerde. Kendi işçiliğimdir. Komple tıraşını ben yaptım abiler. Muazzam bir sıkma kehribar. Orijinal rengi budur abi. 15 yıllık takriben bir mazisi olan bir tesbihtir. Şu anki işçiliği bana aittir. Siz de inceleyebilirsiniz. Koleksiyonluk özel bir sıkma kehribar. Çok iyi damar yapısı olan koleksiyonluk bir tespihtir abiler. Henüz sahipsizdir. Bilginiz olsun. İlgilenen dostlar WhatsApp'tan bize ulaşabilirler. Yorum kısmına da yorum yapabilirsiniz. 11,5 milime 12 milim. Dediğimiz gibi 15 yıllık bir sıkma kehribar. Komple tıraşlıdır. Zaten ufak tefek gene kusurları mevcuttur. Ölçü ufalmasın diye daha fazla tıraşlamadık. Koleksiyonluk iyi bir sıkma, 15 yıllık takriben bir zaman zarfı vardır. Kesinlikle Osmanlı değildir. Muazzam bir hamura sahiptir. Ciddi bir tespihtir. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Hayırlı haftalar abiler. Selamun aleyküm.